Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şarkıya bakın. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Gördüğünüz gibi ki şey YouTube kanallarım yüklenmediği için, aboneliğim azaldığı için bilmiyorum arkadaşlarım. Bakın burası benim evim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası benim evim. Bakın burası da benim alt oda, alt odam. Burada benim alt odam, burası benim. Evet arkadaşlar. Böyle bir evim var işte. Şimdi size evimi göstereceğim. Burada şarkıları da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çalıyor ya burada. Durun bir dakika. Hı. Bakın arkadaşlar evime. Gördüğünüz gibi böyle bir evim var işte arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Durun bir dakika. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bugün evimi göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi evim böyle. Burada bir mutfağım var. Burada böyle bir yatak odası var. Burada böyle bir koltuk var. Burası yani mutfak arkadaşlar. Evet. Burasını ben oturma odasını yaptım arkadaşlar. Durun size göstereyim. Ay, dur gidemedim arkadaşlar ya. Heh, tamam. Burasını ben oturma odası yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.